Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 hava savunma sistemleri Ukrayna'yı Rusya'ya karşı koruyabilir. İlginç bir giriş oldu değil mi dostlar? Bu haber ve bunun gibi çok daha ilginç haberlerle dolu yeni bir Derin Mevzu videosuna daha Bismillah diyerek başlıyoruz. Videoya giriş yaptığım haber ABD'nin en ünlü gazetelerinden Wall Street Journal'da yayınlandı. Haberden ziyade eski bir CIA ajanı olan Paul Kolbe'nin kaleme aldığı bir analiz bu dostlar. Adam açık açık verin S-400'leri, alın F-35'leri diyerek hem ABD yönetimine hem de Türkiye'ye mesaj gönderiyor. Bu eski ajan gibi ABD'deki analist bozuntularının ABD kamuoyuna ve yönetimine akıl verdiğini ve mesaj verdiğini biz iyi biliyoruz. Bu kuruluşların kimler tarafından fonlandığını da biliyoruz. Bu ajan gibiler yazdıkları hakkında sahiplerinden izin almadan nefes bile alamazlar, bunu da biliyoruz. Yani yazdıkları kendi hayal alemi değil. Sahipleri küreselcilerin Türkiye'yi Karadeniz'de bir bataklığa çekme heveslerinden başka bir şey değil bunlar dostlar. Bakın ne diyor? Ukrayna'nın hava savunma sistemine ihtiyacı var. Türkiye'nin elinde bunlardan bir tane var. ABD bu Rus hava savunma sistemleri nedeniyle Türkiye'yi F-35 programından çıkarmıştı hani. İşte onlar diyor. Analizine devam ediyor. Üçlü bir oyun oynayalım ne dersiniz? ABD Türkiye'nin S-400'leri Ukrayna'ya göndermesine yardımcı olabilir. Hemen buraya küçük bir yorum parantezi açalım dostlar. ABD Karadeniz'e giremiyor şu anda. Bu bölgede uçaklarını bile uçuramıyor ve başka ülkelerden baskıyla kendi istediklerini yapmalarını istiyor. Soruyorum şimdi, nasıl taşıyacakmış acaba S-400'leri Ukrayna'ya? Şimdi ben gemilerini getiremiyor, bölgede uçamıyor diyorum ya. Bunu Biden'ın açıklamalarına istinaden söylüyorum dostlar. Rusya ile karşı karşıya gelmekten korkuyor tezini siz ister onaylayın ister onaylamayın. Ama ABD Başkanı çıktı ve 3. Dünya Savaşı'nı çıkaracaktım ya da ekonomik ambargo uygulayacaktım diyor kendisi. Şimdi siz ister korktu başkalarını sahaya sürüyor deyin, isterseniz istese Rusya ile savaşır deyin. Bana göre ise askeri anlamda NATO olmasa asla Rusya'ya ses çıkaramaz ABD. Devam edelim. Eski ajan bakın daha ne diyor? Türkiye'nin S-400'leri Ukrayna'ya sevk etmesi karşılığında istediği F-35'ler Türkiye'ye gönderilebilir. Böylelikle Rusya karşısında ABD ve Türkiye'nin ilişkileri tekrar normale döner diyor bu eski CIA ajanı. Bakın dostlar, gerçekleri söylüyorum size. Şimdi iyi dinleyin burayı. Biz S-400'leri yani Rusların hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya Rusya'ya karşı kullanması için gönderdiğimizde yaşanacakların neticesinde ne olur biliyor musunuz? Rusya'nın gözünde bir anda ABD'den hiçbir farkımız kalmaz. Bizim böyle bir dönemde kimsenin düşmanlığına ihtiyacımız kesinlikle yok. Hele ki ABD istiyor diye.
ABD şimdi diyor ya ilişkilerimiz normale döner, tekrar dost oluruz diye. 40 yıldır Erdoğan'dan önce ABD ile dost olan yöneticiler bu ülkeyi yönetirken ve biz 40 yıldır terörle mücadele ederken ve biz NATO'daki tüm sorumluluklarımızı Avrupalı ülkelerden bile daha iyi yerine getirirken bizim terörle mücadelemizde yanımızda değillerdi bunlar. Ülkemize Suriye'den, Irak'tan roketler atılırken, canlarımız şehit olurken, viski yudumlayarak taziye dileklerini gülerek dile getirirken bunlar düşürülen Rus uçağı meselesinde hava savunma sistemlerini bu ülkeden çekip gitmişlerdi. Bırakın terörle mücadele yardımını, bizim mücadele ettiğimiz teröristleri bize karşı silahlandırırken çıkacak ve bizim böyle bir takas neticesinde Rusya'ya karşı yanımızda olacaklar, öyle mi? Böyle bir şeye bu topraklarda inanan biri varsa eğer, o kişi vatan haini değilse kendisini bir an önce bir akıl sağlığı için psikoloğa göstersin. Bu kadar net. Bu bizi savaşın tam ortasına çekmek için ballandırılarak anlatılan insanlığın baş belası ABD'li emperyalist ağababalarının ve İngiliz derin devletinin bir Türkiye oyunundan başka bir şey değildir. Polonya bile bunların savaş uçağı oyununa düşmemişken biz düşeceğiz bu tuzağa, öyle mi? Konuya dair son sözümüz şu olsun dostlar ve konuyu kapatalım. ABD yiyorsa eğer kendisine ait patriotları göndersin de dünyanın jandarması mazlum ülkelere karşı değil de Rusya'ya karşı nasıl olunuyormuş bize bir göstermiş olsun da biz de görelim. Şimdi dostlar, böylesine önemli bir konunun ardından saçma fakat sizi keyiflendirecek bir Yunanistan haberiyle devam edelim. Yunanistan'da yayın yapan Prototema isimli bir Yunan gazete var. Bu gazete National Interest gazetesinin bir Bayraktar TB2 analizini alıntılayarak sayfasında yayınlamış. Diyorlar ve istiyorlar ki Ukrayna'nın Bayraktar TB2 SİHA'ları gösterdikleri üstün başarılarla Türkiye'nin batıdaki imajını düzeltmek için kullanılmasın diye ricada bulunmuşlar bu kişiler. Saçma bir haber farkındayım ama Yunanların böyle aciz ve sefil haberler yayınlamaları açık söyleyeyim hoşuma gidiyor. İşin daha da komik tarafı ise Mart ayının başında Ukrayna'da doğan bir lemura Bayraktar adı verilmesi bile bu Yunanlıları rahatsız etmiş. Bayraktar TB2'lerin dünya sahnesinde kimleri ne durumlara soktuğunun hesabını artık siz yapın dostlar. Şimdi çok önemli bir konuyla devam edelim. Panos isimli Yunan bir strateji analisti var. Söyledikleri çok ilginç ve eminim ilginizi çekecek. Yalnız bu bilgileri nereden aldığını siz de hemen anlayacaksınız. Ben de konunun sonunda buna değineceğim. Diyor ki Türkiye'nin çok gizli silah programları var. Nükleer silahlar geliştirme hırsıyla beraber uzun menzilli füzeler de geliştiriyor Türkiye diyor.
Panos'a göre Türkiye çoktan geliştirdiği ama açıklamadığı gizli silahları ile dışarıdan gelebilecek her türlü askeri tehdide karşı ülkeyi savunabilecek yeteneklere çoktan kavuşmuş durumda. Bu yorumunu da savunma sanayinde yetkili bir kişinin ifşaatlarına dayandırıyor. Muhtemelen Yunanistan'a ya da Avrupa'ya kaçan vatan hainlerinden biri bu bilgileri kendisine vermiş olabilir. Ya da suyu bulandırmak için yapılan açıklamalar olabilir bunlar dostlar. Ancak Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in 17 Aralık 2021'de yaptığı bir açıklamayı analize eklemişler. Bakın İsmail Demir ne diyor bu açıklamasında? Yapacak çok işimiz olacak, çok yolumuz var. Ancak etrafımızda olan bitenlere baktığımızda Türkiye'nin kolay bir lokma olduğunu sananların çok pişman olacağı bir seviyede Türkiye'nin savunma sanayi diyor İsmail Demir. Panos devamında bakın nasıl bir noktaya değiniyor. Türk devleti Yunanistan, Mısır ve İsrail'in yanı sıra Rusya ve ABD gibi büyük devletlerle de anlaşmazlıklar içinde. Türk devleti batılı devletleri emperyalist olarak lanse ederek ABD'nin müttefiğim dediği devletleri ABD'nin emperyalist amelleri için maşalık yapmakla suçluyor. Bununla da yetinmeyip Suriye'de, Libya'da ve Kafkaslar'da bu büyük devletlerin karşısına korkusuzca çıkıyor. İşte Türk devletinin bu korkusuz adımlarının arkasında Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in açıkça söylemediği ancak birilerini şaşkına çevireceğini söylediği son teknoloji ve uzun menzilli füzelerin olduğunu düşünmemek hata olur diyor. Türkiye'nin hava savunma sistemlerinde Fransız-İtalyan ortaklığı olan SAMP-T hava savunma füze sistemlerini çoktan geçtiği ortadadır diyor bu yazar. Bu bilgileri ortalığa yayanlar FETÖ'nün sağda solda batılı emperyalist ülkelere sığıntılarıdır dostlar. Ortalıkta bu Makaryosların diline konu olan bu bilgilerin gerçeklik payı kesinlikle vardır. Ancak gizliliği de vardır. Bu basit medya organlarında Türk devletinin sırlarının yazılıp çizilmesi ve konuşulması içerinin hala tam olarak temizlenmediğinin en büyük işaretidir. Ancak küllerinden doğan bu devleti kimsenin durdurmaya gücü yetmeyecek. Bunu da cümle alem görecek inşallah. Son bir konu daha ekleyeyim, videomuzu sonlandıracağız. Bu da çok önemli bir konu dostlar. Şimdi az önceki konuya paralel aklınızda soru işareti bırakacak bir haber var sırada. Haberi vereceğim ve size en sonunda ilginç bir soru soracağım. Geçtiğimiz hafta birçok lider gibi Nijer Cumhurbaşkanı Muhammed Bazum da Türkiye'ye geldi ve birçok savunma sanayi şirketi yöneticileriyle bir araya geldi bu Cumhurbaşkanı.
Bu Nijer'le ilgili hemen bir dipnot vermek istiyorum size önce. Ülke Fransa'nın kol gezdiği Sahel bölgesinde ve zengin maden yataklarına sahip. Mali Fransız askerlerini ülkeden kovunca Fransa askerlerini bu ülkeye taşımak istemiş ancak Nijer halkı Fransız askerleri konvoyunun geçişine engel olmuştu. İşte bu ülke Army Recognition askeri haber sitesinin haberine göre Türkiye'den Bayraktar TB2, Hürkuş eğitim ve hafif saldırı uçağı ve Ejder Yalçın zırhlı araçlarından oluşan bir savunma sanayi paketi siparişi verdi. Haberde Nijer Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre bu Türk savunma sanayi sistemlerinde kullanılabilecek ve Roketsan tarafından üretilen tüm mühimmatların da siparişinin verildiği yazıyor. Şimdi soru. Türkiye sahip olduğu en güçlü seviye savunma sanayi silahlarını sırf para kazanmak için başka ülkelere satıyor mu? Yoksa Panos'un dediği gibi çok daha ileri seviyede sistemlere sahip ve bunları açıklamıyor ve kendine mi saklıyor? Sizce Panos haklı mı? Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha 4 konumuz daha vardı ancak video izlenme süresi istatistikleri bazı dostlarımızın uzun videolardan sıkıldığını gösteriyor dostlar maalesef. Bu nedenle tadında bırakıyorum ve o konuları da yarınki videoya ekleyeceğim inşallah. Destek için videoları beğenin ve kanalımıza abone olun lütfen. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.